Evet. Merhabalar, hoş geldiniz. otuz üç günlük çalıştayımızın bugün yirmi beşinci günü. Şöyle geriye doğru bir e, tekrar yapacak olursak ilk yirmi iki günde kutsal birleşme, yani genel olarak e, kendimizin, e, dünyayı görüşümüzün, yaşantımızın, varoluşumuzun, varlığımızın önemini, e, nerede nasıl sorumlu olduğumuzu, yüzde yüz sorumluluğumuzu, bunları anlattık. Gölgelerimizi anlattık, karanlıklarımızı anlattık. Bastırdığımız, kabul etmediğimiz yönlerimizi anlattık. Bunların e, kendini göstermek için defalarca tekrarlanan plaklar gibi, e, takılı plak gibi defalarca aynı oyunları sergilediğini anlattık. Ne zaman ki onu evet seni görüyorum ama artık seninle oynamak istemiyorum dediğinde artık onların da o e, gördüğümüz için o bastırılmış kısım açığa çıktığı için artık tekrar tekrar aynı e, durumları yaşayamayacağım, yaşamayacağımızı anlattık. E, gene söylüyorum, biz üç boyutlu bir dünyada yaşıyoruz. Bu üç boyutlu dünyada e, neyi deneyimliyoruz? Dualiteyi bir yapmayı deneyimliyoruz. Çünkü dualiteyi bir yapmak kendimizi tam ve bütün yapmaktır. Eksik değiliz. E, yaratımın, yaratıcının, Tanrı'nın kendisinden yarattığı suretleriz. Dolayısıyla onun gibi tam ve bütünüz. Ne bir eksiğimiz ne bir fazlamız var. Bugün arkadaşlarla buluşmuştuk. Hatta orada da konusu geçti. E, maalesef kendimizi o kadar e, küçümsüyoruz, o kadar değersiz hissediyoruz ya da o kadar yetersiz, sınırlı hissediyoruz ki ya da aynı cezaları defalarca defalarca veriyoruz ki aslında bunu yapışımız her seferinde Tanrı'yı küçümsemek, Tanrı'yı kendimizden ayrı tutmak oluyor. Gene dediğim gibi Tanrı demezsiniz de buna enerji dersiniz, doğa dersiniz, evren dersiniz. O size kalmış. Hiçbir şeye inanmamak bile, yaratım demek bile, kendinize inanıyorsanız bile bu aslında kendimizi e, her şeyin aşağısında görmek. İşin ilginci, kendimizi ne kadar aşağıda görürsek, e, öncelikler listemizdeki sıramızda gerilerdeyse, hani özellikle e, ebeveynler bunu çok söylerler ya da iş yerinde söylenir. Ya ben önemli değilim, önemli olan çocuklarım, işte eşim, şu bu. Hayır, siz ne kadar değerliyseniz, siz ne kadar önemliyseniz, siz ne kadar görünürseniz, siz ne kadar bağ kurulacak harika bir insansınız, Sizinle beraber beraberinizdekileri de aynı oraya getiriyorsunuz. Ben kendimi aşağıda tuttukça aslında çocuklarımı, çevremi, işte iş arkadaşlarımı ya da kocamı, karımı, sevgilimi, yani hepsini, çünkü dünyayı orada tutuyorum. Ama kendimi işte hani Mucizeler kursunda öyle der, A Course in Miracle, dünyanın kurtuluşu bana bağlıdır. Bu dünyanın kurtuluşu bana bağlıdır derken burada kibir yok aslında. Gerçekten bir tevazu ve alçak gönüllülük var. Yani yaratımla beraber, evet bana yaratım, e, yaratıcı e, Tanrım bana bu özelliği verdi. Ben kim oluyorum ki bunu, hayır ben e, öyle değilim, ben yerlerde sürünmeye layığım, ben sefil olmaya, fakirlik, hastalık, ölüm, acı içinde yaşamak benim kaderim diyebiliyorum. Bunların hepsi aslında e, yaratımı, yaratıyı da aşağıda tutmak. Yani e, eğer çevrenize faydanız dokunmak istiyorsa, eğer çocuklarımız için en iyisini yapmak istiyorsak, eğer kocamızla, karımızla muhteşem bir beraberlik yaşamak istiyorsak, sizin o aşağılarda tuttuğunuz kısımdan kendinizi yukarıya çıkarmanız gerekiyor. Yani o senin için saçlarımı süpürge ettim, olsun ben işte yerlerde sürünsem de olur. Yeter ki onlar iyi olsunlar. Ben onlar için neler yaptım. Ben kendi hayatımı feda ettim. Aslında bu programları çocuklarımıza vererek ya da e, beraber olduğumuz partnerimize ya da iş hayatımızdaki ya da çevremizdeki akrabalarımıza da aynısını vererek bizimle beraber onları da aşağıda tutuyoruz. O nedenle belki ilişkiler de bu kadar sıkıntılar yaşanabiliyor. İçten içe kızgınlık oluyor. Çünkü uçmak istiyorlar, yükselmek istiyorlar ama ben onları, çünkü ben buradayım, onları da etrafımdakileri de aynı yerde. Bunun için hani Richard Bach'ın kitabında der, Martı e, Janet, e, neydi o? Jonathan Livingston, e, Martı Seagull Jonathan Livingston, e, uç, güvenerek uç. Şimdi bugünkü videoda peki uçmak için, o yükselmek için ne yapacağız? Bugün çok etkili bir alıştırma var. Şimdi enerjilerle çalışıyoruz. Evet, eğitimlerde de yapıyoruz. Çok muhteşem dönüşümler oluyor. Ama biz insanoğlu biraz böyle hani şeyi de seviyoruz. Yani somut olarak göreyim. Evet, ben bunu biliyorum, içsel olarak dönüşüm oluyor ama somut olarak ne oluyor, ne bitiyor? Keyif alıyoruz bunu görmekten. Çok etkili bir alıştırma.
Sizden bir e, daha önce de demiştim ilk şeylerde bir e, defteriniz ve kaleminiz olsun. Bugünkü alıştırmanız şu. Sizi üzen, aklınızda ne varsa, üzen, inciten, kıran, yapılması gereken ama ertelediğiniz ne varsa bunları maddeler halinde yazın. Yani e, perdenizin düğmesi takılacaktır, erteliyorsunuzdur. İşte ayakkabınızın bağcığı değişecektir. Ya da işte mutfak dolabının içi temizlenecektir. Ya da fotoğraflar albüme geçecektir. Ya da iş yerinizde hiç hoşlanmadığınız birisi vardır, onunla e, o vardır. Ya da işte hayaliniz vardır. İşte şunu şunu yapmak istiyorum ama yani şunları yapmak istiyorum. Aklınızda ne varsa, ne varsa maddeler, yani bu büyük, bu küçük, bu olur, bu olmaz anlamında değil. Bunları maddeler halinde yazın. beş, on, elli, yüz, iki yüz, üç yüz hiç şeyi önemli değil. Yani e, evinizi, salonu sileceksinizdir, dolabın üstünün tozunu alacaksınızdır ya da bir hikaye okuyacaksınızdır ya da yani aklınızı yazmaya başlayın. Hatta yazdıkça akacaktır zaten o. Ne varsa, aklınızda ne varsa bunları kağıda dökün ve yazın. Paçanız kıvrılacaktır. Eteğinizin paçası, pardon pantolonunuzun paçası, ne bileyim ruj alacaksınızdır, ihmal ediyorsunuzdur ya da bir kitap alacaksınızdır. Ya da işte saatinizin e, pili bitmiştir, pili değiştireceksinizdir. Lam, e, amp, e, şey, e, evyenize su damlıyordur çeşmenizden, yapılacaktır. Ne varsa bakın. E, ya da işte biriktirdiğiniz giysiler vardır, verilecektir bir yere. Ne varsa aklınızda. Aklınızda küçük, büyük, önemli, önemsiz. Bunları lütfen bir kağıda yazın. Madde bir, iki, üç, dört. E, İş yerinizde, evinizde sizi kıran, inciten, hoşlanmadığınız kişi, davranış, hayal ne varsa bunu bakın bir, bir iki dakikadır aynı şeyi söylüyorum. Sınır koymayın kendinize. Bunların hepsini yazın. Ondan sonra da o kağıdı bir çekmeceye koyun. Kimsenin görmesini istemiyorsanız bir yere koyun. Yani bu size kalmış bir şey. Bu yatak odasındaki cinsellikle ilgili e, durumlardan tutun. Yani ben aslında şöyle bir beraberlik istiyorum ya da ben şöyle bir şey e, ilişki istiyorum. Ya da işte e, şöyle şöyle şuraya gitmek istiyorum.
Neyse, bunun dili önemli değil. İstiyorum demişsiniz ya da bu var demişsiniz, önemli değil. Hiç bu konularda kendinizi kısıtlamayın. Bugünkü çalışmanız bu olsun. Ondan sonra bakın ne mucizeler gerçekleşiyor. Ee, çünkü burada o hani bilinç altında dediğim, orada pek çok şeyi aslında bilinç düzeyine çıkarmış oluyoruz. Yani e, bastırdığımız mucizeleri bilinç düzeyine sıçratmış oluyoruz. Biz yapmıyoruz. Biz sadece bunu yazarak aslında evrene, Tanrı'ya ya da bize destek olan neler varsa onlara teslim etmiş oluyoruz. Sonrası zaten kendiliğinden gelecektir. Birkaç gün sonra listenize bir bakın. Bir hafta sonra bakın, on gün sonra bakın. Olmuş olanların üstünü karalayın. Ama e, yazın ve bırakın. Düşünmenize gerek yok. Hayatınıza devam edin. E, bugünlük bu kadar. Sonsuzca sevgimle görüşmek üzere.